Evet arkadaşlar, El Emeği Bir kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün size bu yeleğimin böyle bazı taraflarında ipler var. Onlar nasıl çıkarılıyor ya da nasıl kaybediliyor, kesiliyor onu size göstereceğim. Şunlar. Şu şey tersinden göstereyim. Tersinden şöyle şunlar. Şunlar nasıl kayboluyor onu göstereceğim. Önce şöyle bir motiften başlıyorum. Şunu yapmışım. Siz farz edin bu motiflerden şu şekilde kesiyorum. Şöyle. Şimdi şuradan şu şekil. Şu şekil. Bak şu tarafta görünmüyor. Şöyle. Kırmızı üstü ip aldıktan sonra şöyle çekiyorum. Çektikten sonra hemen şunların arka kısmında, motifin arka kısmında şu şekil çıkarttım. Çıkarttıktan sonra şöyle oluyor. Siz şunu farz edin, şu yeleklerdendir. Şöyle. Şimdi şunu göstereceğim size. Şunları şu şekil, ben şunun gibi yapmıştım. Şimdi şu şekil kesiyorum. Böyle. Yeleğimin arka kısmı da daha da güzel, daha da şık görünsün diye, arka kısımdır diye böyle çöp gibi görünmesin. Onun için şu şekil arka kısmını kesiyorum. Şu motif gibi arkasında kaybettim şöyle. Şu kaybettiğim gibi şöyle kesiyorum. Şöyle. Şöyle. Bak şu şekil oluyor. Tekrar bir iki tane daha keseyim. Şöyle. Düşünsene şunlar hepsi arka kısmında böyle çöp çöp görünüyor. Onları kestikten sonra şu şekil duruyor. Şöyle. Hepsini yapmıştım. Sadece şu kısmını size göstermek için yapmışım. Şuralarda çok güzel oldu. Şöyle. Şu şekil. Şu şekil oldu. Siz de o şekil kesebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Şimdi sağ tarafında. Sağ tarafı da çok güzel, orijinal gibi duruyor. Arka kısmı da. Şöyle. Baksanıza çok güzel durdu. Şu şekil. Bunu da göstermek için size video çektim. Sizler görün diye. Şu şekil. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.